Evet, bu sorumuz basit bir örüntü sorusu arkadaşlar. Genel olarak şöyle düşünelim. 4 tane kırmızı nokta alsak velev ki. Sonra her iki kırmızı arasında bir yeşil nokta alsak o zaman birinci işlemde 4 artı 3 tane nokta oluşacaktır. Daha sonra toplam 7 nokta oluşacağından dolayı birinci işlemde, ikinci işlemde yani 7'den 4 artı 3'ten bir eksik sayıda, çünkü aralarda aldığımız için 6 nokta oluşacaktır. Sonra üçüncü işlemde 4, 3 daha 7, 6 daha 13, 13'ten bir eksi 12 nokta olacaktır. Baktığımız zaman 4'ten sonra 3, 6, 12 diye gidiyor. Evet, dördüncü işlemde ise 4'ten sonra 3, 6, 12, 24 diye gidecektir. Toplamında dördüncü işlemde 49 tane nokta oluştuğunu görmekteyiz. Bunu genel olarak yorum yapın diye söyledim. 4 tane noktayı bilinçli aldım. Cevap 4 olduğu için. Sonuçta 49 nokta oluşmuş mudur toplamında? Evet, oluşmuştur dördüncü işlemde. Baştan kaç nokta seçtik? 4 tane kırmızı nokta seçtik. O zaman baştan seçeceğimiz nokta sayısı 4. Cevap da C şıkkıdır.